Merhaba arkadaşlar. Sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bura bizim A101. Mahmut Kasada. Arkadaşlar, orada A101. Arkadaşlar, burada Aqua Park var. O girişi 15 TL'lik Aqua Parkımız var. Arkadaşlar, şöyle uyuyalım. Uyuyalım arkadaşlar. Aqua Park var. İki katlı evimiz var. Böyle. Market burada arkadaşlar zaten satılık ev. Burada arkadaşlar ağacımız var. Burada arkadaşlar, burada hayvan yeri. Hayvancılık var orada arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Burada benim inşaat arkadaşlar, inşaat var. Girilmez. Girilmez. Çalışma var. Şu adımdan fazla yaklaşma diyor. Emlakçı böyle paraları hesapladık arkadaşlar. Böyle yerimiz var arkadaşlar. Burayı büyütmemizi istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Burada 30 altınlık kendi havuzumuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya böyle arkadaşlar böyle yer yapacağız şimdi arkadaşlar. Tak. Şimdi arkadaşlar. Tak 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 hoppa. Arkadaşlar şimdi buraya halı da koyalım. Hop çupalaba. Arkadaşlar, sizler için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şöyle. Arkadaşlar şöyle. Böyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar arkası otopark olacak arkadaşlar. Videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.